Devletiniz ve kudretiniz gördüğüm kadarsa bu konuştuklarınızın hiçbir önemi yok.
General Lucas, bu oku görür müsün? Bu oku kendi kavmimize gönderdiğimizde yüz bin atlı gelir. Kafi değilse bu ikinci oku da Balhanku'ya gönderdiğimizde elli bin atlı daha gelir. Ha, dersen ki kuvvetiniz bu kadar mıdır? İşte o vakit bu elimdeki yayı Turan'a gönderdiğimde hayal bile edemeyeceğin kadar Türk atını kanat edip gelir.